Evet, Elazığ'ın meşhur peynirli ekmeklerinin yapıldığı yere geldik. Şöyle bitmiş halini de sizlere göstereyim.
Bunlar da ne sıcak tam gelecek madde.
Gördüğünüz gibi iç malzemeyi koyuyor beyefendi.
Ana.
İsteğe göre yapıyor sanırım.
Tam gelecek madde ha.
Evet, burada bezeler halinde hamurlar hazırlanmış.
Sen nereden geldin ha sen?
Burada da soğan iç malzemesi olarak soğan var sanırım.
Memleket memleket.
Evet. Gördüğünüz gibi
Var mı Kırıkkale'de?
şöyle bitmiş halini de sizlere göstereyim. Evet, lahmacunmuş o. Lahmacun 120 liraymış ama daha pişmemiş. Gördüğünüz gibi pişiyor. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor arkadaşlarım, sevgili dostlarım.
Çanakkale değil ha, Kırıkkale.
Evet, şimdi fırından çıkacak olan lahmacunları size canlı canlı göstermek istiyorum.
Lahmacun ister misin?
Bakınız.
Bu iki tane hemen ablamın
Evet, sıcak sıcak dumanın üzerinde tutuyor. Ayranla ne de güzel gider.
Dayı istiyorsan bir de lahmacun al.
Evet,
Yok ya.
Valla.
gördüğünüz üzere
Vallahi
Niye ya?
Elazığ'ın meşhur tırnak pidesi 20 lira, yağlı pide 60 lira.
peyniri iyi ya. Yok.
Evet, ustalara kolaylıklar diliyoruz ve hadi buyurun gezintimize devam edelim. Elazığ'ın salçalı köftesi mi meşhur?
Meşhur.
Evet, özel bir salça hazırlanıyor. Köfteler nar gibi kızarmış. Kaç lira böyle bir ekmek?
300 lira ablacığım.
300 lira. Sosunu sürüyoruz ekmeğimizin üzerine. Sonra köfteleri yerleştiriyoruz. Kaç adet?
10 adet hocam.
10 adet koyuyoruz. Bola bol, iç malzemesi gayet bol. Ustalarımızın ellerine sağlık.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sonra soğan karışımımızı, soğan ve maydanoz karışımımızı döküyoruz. Üzerine baharatlarını, tuzunu ekleyip, kırmızı pul biber ekleyip, isteyen kekik de dökebilir. Böyle sevmiyor mu kimse kekik?
İçinde var. İçinde var.
İçinde var kekik.
Evet.
Wow. Köftesinde var yani.
Köftesinde, salçasında var.
Evet, köftesinde ve salçasında kekik olduğu için ayrıca koymamışlar beyefendiler. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bol satışlarınız olsun. Geniş bir alana sahip bu fuarı hadi hep beraber gezelim. Yeme içme yerlerinden başlayalım. Elaziz çiğ köfte. Evet. Yeme içme yerleri görmüş olduğunuz gibi bayağı kalabalık. Şöyle muhteşem bir görselle sizi baş başa bırakayım.
Evet. Ev yapımı nar ekşisi, keçi boynuzu özü, kudeş yöresel ürünlermiş. Elazığ'dan gelmişler. Ankaralılarla buluşmuşlar. Evet, karadut şerbeti, özütü her yerde karşımıza çıkıyor. Dut pekmezi. Evet sevgili dostlar, Malatya'dan gelmiş arkadaşımız ve bademli kurabiye yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi biz Ankaralılara bir kutu bademli kurabiye ne kadar?
300 lira efendim.
300 lira. Hayırlı işler.
İnek peynirlerimiz.
Elazığ'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bunlar inek peyniri ürünlerimiz.
Biraz yüksek sesle lütfen.
Ürünlerimiz inek peyniri, inek sütünden üretilmiş olup taze, tam yağlı güzel ürünlerimiz. Tereyağımız yayık yağı, birinci kalitedir, yayık yağıdır. Tulum peynirimiz tek yayla malıdır, tek yaylanındır. Yani birinci kalitedir. Yani ikinci kalite malımız yok. Salçalarımız zaten görüyorsunuz, güneş salçası, kurutulmuş güneş salçası.
Evet, şöyle geçelim.
Badem şekerimiz.
Badem şekeri. Badem şekeri nerede?
Badem şekerimizden baştaydı.
Ha, görmedik onu.
Evet. Harput dibek kahvelerimiz, dibek kahvelerimiz, orciklerimiz, köpük orcimiz.
Orcik dediğiniz bu mu?
Orcik bu şöyle ev yapımı bunlar.
Evet, biz bunları şeker şey diyoruz, kestane, sucuk.
Siz şekerli sucuk mu diyorsunuz?
Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk.
Ha, cevizli sucuk diyoruz.
Biz orcik, Diyoruz ablacığım.
Siz orcik diyorsunuz. Tamam, yöresel adı yani.
Yöresel orcik diyoruz.
Evet.
Dibek kahvelerimiz bu tutunu.
Bu nedir?
Tutunu ve badem tozu birlikte karıştırıyoruz.
Badem tozuyla.
Badem unuyla tutun.
O ne demek?
Hani bu bademiden tudu dövüyorsun, un şekline getiriyorsun değirmanda. O kaşıkla sağlıklı bir şekilde.
Dut yani, dut.
Evet.
Dutu öğütüyorsun.
Öğütüyorsun, toz haline getiriyorsun. Un haline getiriyorsun.
Evet, çok güzel. Ne kadar kahve fiyatlarımız ne kadar?
Kurutmalıklarımız.
Evet.
Bunlar da patlıcan, biber kurutması.
Badem şekerimizi göremedim.
Badem şekerimiz burada.
Şöyle geçelim arkadaşlar, sevgili dostlar. Bunun Elazığ badem şekerini, evet şöyle abimiz bize gösterecek Elazığ badem şekeri.
Şöyle vişneli olanı bu.
Bir açabilir miyiz? Heh, tamam.
Ha, bu Vişneli olanı.
Rengi vişne veriyor yani.
Vişneli, evet. Bu da sade.
Sade olan şekerimiz.
Evet.
Elazığ'a özel.
Elazığ özel.
Gelsinler buradan alışveriş yapsınlar.
Başımızla gözümüz üstüne. Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Peki Elazığlılara gakkoş deniliyor. Gakkoş'un kelime anlamı nedir? Ne anlama geliyor? Gakkoş demek ne demek?
Gakkoş demek kardeş demek.
Kardeş.
Evet.
Evet.
Kardeş demek.
Çok güzel. Bilmeyenlere öğretmiş olduk.
Bu da sade olanımız abla.
Evet, sade olan. Ne kadar kilosu?
500 lira kilosu.
500 lira. İkisi de aynı fiyat.
Aynı fiyat.
Hayırlı işler, bol müşteriler diliyorum.
Teşekkür ederim babacığım. Sağ olun.
Evet, Elazığ yöresine ait sarı yağları görüyoruz. Ne kadar böyle?
Tartarak satıyoruz, kilosu 700 lira.
Kilosu 700 lira.
İnek yağıdır o, saf yağ.
Evet, kaşarlarımız ne kadar fiyatları?
600 lira.
600 lira. Graver kaşar?
Eski kaşar.
Eski kaşar.
Ve 1000 lira.
Graver 1000 lira. Evet, tereyağınız da çok güzel görünüyor.
600 lira.
600 lira. Kolay gelsin, hayırlı müşterileriniz olsun. Evet, çok güzel. Kaşar ve graver peynir çeşitleri var. Elazığ deyince akla sarı biber geliyormuş, doğru mu? Elazığ deyince akla sarı biber geliyor diyorlar, doğru mu?
Tabii ki de aklımıza direkt sarı biber ve sarı biberin de daha doğrusu şöyle ucu sivri olanlar. Direkt Elazığ'ın yerli olduğu o şekilde anlaşılır.
Daha mı lezzetli oluyor?
Daha da etli olur, daha da lezzetli olur.
Evet.
Bunların etli kebap derler buna. Yarı kuzu deriz biz buna.
Peki ne kadar kilosu?
Kilosu 50 TL. Yerli biberidir bunlar. Sera biberleri değil.
Evet.
Tarla biberi. İşçiler girerler, toplarlar. Bu şekilde gelişe getirirler.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakınız. Şöyle kurutmalıklarınız da var.
Bir kilo oldu mu? Ne kadar?
Kolay gelsin.
Hemşerim.
Sağ olun.
Elazığ'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım, merhabalar.
Keban'ın üzümü meşhurmuş, doğru mu?
Tabii Elazığ'ın keban ve ağın üzümü meşhurdur. Bir de öküz gözü üzümü meşhurdur.
Evet.
Şu an sadece mevsim itibariyle üzüm bozum, yani bağ bozum zamanı değil. Ondan dolayı sadece şimfoni üzümümüzü getirdik.
Ne kadar kilosu?
120 TL efendim.
Kurutmalıklar da mı size ait?
Kurutmalıklar, biberler, dibek kahvesi, orcikler, bu standart şarküteri bölümüne kadar bize ait abi.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun, hayırlı işler.
Evet sevgili dostlar, şöyle gezintimize devam edelim. Bakın neler var neler, kurutmalıklar.
Kahveler, kahve çeşitleri, yöresel Elaziz, organik ürünler. Tadına bakalım biraz sonra. İkram ediyorlar.
Ankara yöneliyorlar da bunlar.
Evet sevgili dostlarım, bunun adına orcik deniliyormuş.
480 yaptı abla.
Narlı orcik 350 lira.
Şu ne kadar?
Bu görmüş olduğunuz bütün ürünlere orcik diyorlarmış
Şunlar çok güzel.
Şunlar 700, 400 lira, 400 lira, 700 lira ev yapımı üzüm ocuğu.
Elazığlılar. Bunlar 400 lira, 700 lira. Bu neyle, içeriğinde ne var?
Ev yapımı üzüm ocuğu. Ev yapımı üzüm ocuğu.
Bunun tadına bakabilir.
Evet, ev yapımı olduğu için pahalı. Evet, narlılar da var.
Çok minik bunlar.
Harikulade gözüküyor. Bakalım.
Orijinali üzümlü.
Biraz ben de bakabilir miyim tadına?
Tabii.
Evet, gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Heh, bak abla.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Dolanalım dönüp.
Evet, orciklerin yanından ilerliyoruz. Bakın burada pestiller var sevgili takipçilerim. Çok güzel, muhteşem orcik diyorlar. Pestiller var burada. Üzüm pekmezi, dut pekmezi, sumak 300 diyor.
Özür dilerim.
Şöyle ürünleri yavaş yavaş göstere göstere geçeyim arkadaşlar, sevgili dostlar.
Ne bakıyorsun böyle?
Bakınız ne kadar güzel ceviz var, kurutulmuş domates var. Şöyle ilerlemek istiyorum. Burada limanlı çökelek diyor. Peynir ve peynir çeşitlerinin olduğu yere geldik sevgili takipçilerim. Bakınız burada da ne kadar hoş ürünler var. Tereyağlar,
Birini buraya gönder git.
peynirler, Elazığ'dan geldiler. Güzel bir festival, güzel bir fuar alanı burası. Kaçırmamanız gereken bir etkinlik. Peynir ve peynir çeşitleri, üzerinde fiyatları yazıyor. Şöyle kalabalığı biraz geçeyim.
Ha? Yayın abi.
Yoğurt var, yoğurt.
Ayran.
Domates kurusu 300'müş.
Tamam. Ayran, yoğurt aynı.
Kaşar 550, pekmez 400.
Eğer şeyse Bizi çek.
Şöyle, evet, görmüş olduğunuz gibi tarhana
Beğenmedin sen bu ya.
Ben ovacığın yarımı için vazgeçtim yarım
250, ağın leblebisi 300 liraymış. Çok güzel. Ben çok seviyorum ağın leblebisini.
Ovacının şekerlisi var, ovacının şekerlisi var, ovacının da var.
Sizlere de tavsiye ederim. Orcuk erişte, dağ inciri 400. Fiyatlar görmüş olduğunuz gibi üzerinde yazılı. Şu ekmeğin çeşidini inanın bilmiyorum. Kömbe de burada da varmış. Salça çeşitlerini görüyoruz. Şöyle karşıdan. Şu tarafa geçmek istiyorum. Domates kuruları, gün kuruları, ağın kabuklu badem. Kilosu 150 liraymış. Şöyle salçalara bakalım. Elazığ domates salçası diyor. Elazığ koyun deri tulum peyniri.
Elazığ yayık ayran. Evet, Elfida Elazığ Tarihi Kapalı Çarşı'nın ürünleriymiş. Şöyle geçeyim, pardon. Taze çökelek var. Keçi, tulum peynir var. Ağıl leblebisini görüyoruz. Çiğ badem. Evet, çok güzel ürünler var. Siyah üzüm orcik diyor. 750 liraymış. 7 türlü baharat içeren karışım 800 liraymış. Evet, çekilmiş sumak 500. Reyhan var burada. Hoş kokusuyla yemeklerimizi aroma katıyor. Madenin dağ inciri 400. Elazığ ayran taranası 250. Evet, şöyle kavun çekirdeği varmış burada. Ve şort. Sarı hoşaflı kayısı 500. Tandır ekmeğiymiş 150 lira olan. Az önce görmüştük arkadaşlar sevgili dostlarım. Burada da bal ve bal çeşitleri. Balcı Haşim, Karakoçan Yayla Balı'nın olduğu standa geldik. Fiyatlar üzerinde yazılı. Şöyle yaklaşalım. Şekersiz saf süzme 900 TL diyor. Balcı Haşim. Şöyle kalabalığı biraz geçmek istiyorum sevgili dostlar. Değerli takipçiler. Tereyağlar, peynirler, peynir çeşitleri, üzüm orciği, ut orciği. Şöyle şu tarafa geçmek istiyorum.
Acı biber ne kadar? Acı biber 200 lira ama çok güzel.
Domates 150 liraymış, domates salçası.
Bak, acı seviyorsan.
Doğal köy ürünleri standının önündeyiz. Şöyle geçeyim sevgili dostlar.
Anne. Acı biber 200 seviyorsan numara.
Kalabalığı görelim. Şurada da tarhana, ev taranası.
Çok acı dersen tatlıyla da karıştırın.
Salça çeşitlerini görmeniz mümkün. Evet, zahter diyor. Kahvaltılık zahter. Isot var. Köy mercimeği varmış burada. Maş fasulyesi. Viski fasulye 250 lira.
Evet, kapalı çarşı, Elazığ'ın kapalı çarşı esnafı buraya gelmiş. Orada standlar kurmuşlar. Tahin de öğütülüyor. Evet, şurada kömbe, Hatay kömbesi 300 liraymış. 1500. Doğal köy ürünleri. Cevizli pestili. Pide yapılması. Güzel pide. Görmüş olduğunuz gibi her tür standlarda, her tür aradığınız lezzeti bulabilirsiniz. Şöyle şu tarafa geçmek istiyorum sevgili dostlar. Evet.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Elazığ'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Harput Tübek Kahvesi ikram edelim.
Evet, tadına bakalım inşallah. Şu fincan seti çok hoşuma gitti benim.
Göstereyim.
Evet, şöyle yakından bir bakalım. Wow, süpermiş. Üstünde Harput Tübek kahvesi yazıyor.
Harput Tübek. Fincanlarımızda da yazıyor aynı zamanda.
Evet, kahve alanlara mı hediye ediyorsunuz bunu?
Tabii tabii tabii.
Çok teşekkürler. Hayırlı işler diliyorum. Evet, şu çedene kahvesini bir gösterebilir miyiz lütfen?
Teşekkür ederiz.
Bu nasıl bir karışımdır? Yani nasıl, biraz yoğun bir kıvamı var sanırım.
Evet. Çedeneden yapılır bu.
Evet.
Çedene tohumlarından ezilerek bir çay kaşığı bir fincana sütle karıştıracaksın. Devamlı karıştıracaksın. Kıvamını aldığı zaman içiliyor zaten. Muhteşem bir lezzet.
Evet, çedene kahvesi. Bakın arkadaşlar, bilmeyenler için alın mutlaka deneyin. Beğeneceğinize inanıyorum. Evet, gezintimize devam edelim. Bakalım neler varmış neler. Burada mutlaka kendinize ait Elazığlılar. Sizin memleketiniz Ankara'ya geldi. Ayağınıza kadar geldi. Hadi bu fuardan haberiniz yoksa çıkın gelin. Bakın memleket havanız var buradan. Havasını koklayın. Orcik. Her yerde orcik. Burada da Elazığ biberi 50 liraymış. Evet, üzümünüz meşhur. Özel Elazığ üzümleri. Keban'ın meşhur Elazığ üzümleri varmış burada. Eyvallah. Geçti. Orcik şekeri diyor. 100 lira diyor. Evet, bilmeyenler için orcik şekeri buymuş sevgili takipçilerim.
Elazığ tandır peyniri varmış. Tulum peyniri ve yağı. Burada da köpük orcik ve yıldızlı fıstığı. Orciğe şöyle yakından bakalım. 3 tanesi 600'müş.
Ne abla zeytin? Yok sucuğu buraya yap abla sen.
Evet, zeytinyağı.
Sen oraya abla.
Ankara Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı'ndayız bilmeyenler için. Şöyle göstereyim efendim. Hadi gelin şöyle ortaya doğru ilerleyelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor, neler. Hacı İbrahim. Tahin pekmez. Evet, burada da şöyle görüntü alıyoruz. Orcik şekeri buymuş arkadaşlar. Yakından gördünüz. Hadi şöyle gezintimize devam edelim. Orta dinlenenler, müziği dinleyenler orta bölümde. Evet, burada badem şekeri makine dönüyor.
Çocuklar gösterebilirsiniz.
Bir Ha, burası geldi ha.
Evet. Şöyle içine doğru gösterelim bakalım.
Akıyor.
Nasıl bademler nasıl dönüyor görelim. Kolay gelsin usta.
Hoş geldin abla.
Bu ne işe yarıyor?
Bu şerbet ablacığım.
Şerbet.
Hı hı.
Badem de dönüyor kazanda.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, karpuz kahveleri, kahve standı. Şurada da yine tahin pekmez makinesini görüyoruz. Elaziz, bakın Elaziz yazıyor üstünde pekmez. Burada da sanırım sabunlar var. Burada da tahinler. Evet. Şöyle genel bir görüntü vereyim size arkadaşlar, sevgili dostlar. Bu fuar alanına bekleniyorsunuz. Ankaralılar çıkın gelin. Emek Semt Pazarı burası. Ulaşım çok kolay.
Metrodan indikten sonra Ankara'ya geçiniz ve Ankara'yla Emek İstasyonu'nda ininiz. Direkt sizi Emek Semt Pazarı'na getirir. Az bir yürüme mesafesini kat edersiniz. Sonra buraya ulaşırsınız. Evet, pazar akşamına kadar devam edecek olan bu etkinliğe bekleniyorsunuz. Pülümür Tuzlu Tunceli'ye aitmiş. Evet, az önce bize beyefendinin göstermiş olduğu set. Ağın leblebisi. Tadına bakın arkadaşlar. Mükemmel. Ben çok seviyorum ağın leblebisini. Merhabalar, hoş geldiniz güzel Ankara'mıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Elazığ Ankara'nın ayaklarına getirdim.
Evet.
Yani ovarlok makinesi ayağınıza geldi. Hep burada Elazığ ürünlerini tanıtıyorum yani. Gakoş demek kardeş demek. Gakoş demek gönül demek. Candaş demek, yoldaş demek. Onun için özellikle Ankara'nın ısrarı nedeniyle biz şu anda Elazığ'ın en seçkin ve de en leziz ürünlerini ve de en ilk ürünlerini şu anda Ankara'da memleket buluşmasında Ankaralılara tanıtmaya getirdik. Özellikle bastu, pestili, orciyi, cevizi, kahvesini, üzümünü, biberini, kofiklerini özellikle yani Ankaralıların hizmetine sunmak için getirdik. Herkesi davet ediyorum. Elazığ'ın sıcakkanlı, Elazığ'ın hoşgörülü, Elazığ'ın güzeli ve misafirperverliğini görmeleri için. Zaten Elazığ'da yolu geçen herkes mutlaka Elazığ'ı bilir. Hatta yani memur olarak küçük çapta çalışanlar bile artık kendini Elazığlı hissediyor. Ve ben buradan Ankara'lara sesleniyorum. Sizin için geldik. Hepinizi davet ediyorum. Ücretsiz ikramlarımızla kahve ikramımız, yediğiniz, eğlenebildiğiniz kadar canı gönülden eğlenip gezebilirsiniz.
Peki şey diyorlar, Doğu'nun Paris'i diyorlar Elazığ için. Doğru mudur efendim?
Ya aslında gastronomi bakımından Elazığ Türkiye'nin birinci sırasında biliyorsunuz. İstatistikler bunu gösteriyor. Onun için yani biz tek Paris demeyelim, biz gönüllerin Paris'i diyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Aşk merkezi. Herkese aşkla kucaklayacağız.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Baş tacısınız efendim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.